Sevgili izleyenler, Medya yirmi sekiz ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ricoh ve Pentax'ın katkılarıyla hazırlanan Spor Toto'nun Şifreleri programına bir kez daha hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Sevgili izleyenler, Spor Toto'da kırkıncı haftaya geldik ve kırkıncı haftada da zorlu müsabakalar sizleri ve beni bekliyor. Ee, bakalım karşılaşmalarda bu hafta neler yaşanacak. Ee, yedi tane Türkiye Süper Ligi'nden ve sekiz tane de Avrupa'nın çeşitli liglerinden müsabakalar var. Bu müsabakaları sizler için analiz ettim, yorumlayacağım. İlk karşılaşmayla başlamak istiyorum programıma. Adana Demirspor, Alanyaspor. Adana Demirspor iç sahada, dış sahada sevgili izleyenler gerçekten de müthiş futbol oynuyor, zevk veriyor, heyecan veriyor. Hem ekran başındakilere hem stadyumlara gelenlere. Onun için Adana Demirspor'u izlemek büyük keyif ve Adanalılar da bu anlamda şanslılar. Alanyaspor'a geldiğimizde ise Alanyaspor'da teknik adam dayanmıyor adeta. İşte İtalyan teknik adam gitti. Ardından Ersun Yanal geldi ve şimdi ise Ömer Erdoğan. Keşke Ömer Erdoğan'ı yedi sekiz hafta önce takımın başına getirselerdi. Takım daha iyi konumda olurdu. Biraz geç kaldılar. İlk karşılaşmayı Ömer Erdoğan'la kazanmasını bildiler ve şimdi ama çok zorlu bir deplasmana çıkıyorlar. Adana Demirspor sevgili izleyenler Alanyaspor karşısında galibiyete yakın olan taraf. Ben burada bir diyeceğim ama hani şöyle bir şey var. İşte Fırat, ilk karşılaşma ne olur ne olmaz, yanına da ne ekleyelim diye sorarsanız o zaman ben sıfır derim. Yani bir veya sıfır derim. Ee, ikinci müsabaka Antalya Beşiktaş. Beşiktaş sevgili izleyenler dolu dizgin devam ediyor. Derbi müsabakasını da izledim ve bir sıfırdan geriye dönmeyi bilen bir takım. Çünkü müsabakayı hiç ama hiç bırakmıyorlar. Başlarında Şenol Güneş gibi usta bir isim, tecrübeli bir isim var ve kendini de her hafta zaten gösteriyor. Antalya deplasmanına mutlaka ama mutlaka üç puan için gidecekler. Çünkü şampiyonluk adına umutlandılar. Şu anda Galatasaray'la beş puan fark var. Ee, tabii ki e, sevgili izleyenler bu beş puan farkın böyle azaltılması biraz zor gibi gözüküyor ama matematiksel olarak da Kara Kartal'ın şansı devam ediyor. Onun için puan kaybına asla ama asla tahammül yok. Ha, Antalya kolay bir takım mı? Kolay bir lokma mı? Hayır. E, çünkü Antalyaspor'da da kaliteli isimler var. Ve onlar da sevgili izleyenler Karagümrük deplasmanından bir sıfırlık galibiyetle döndüler. Büyük bir moral buldular. O karşılaşmayı da takip edenler maç gitti geldi. E, Karagümrük'ün de atakları vardı. Belki sevgili izleyenler E, berabere bitebilecek bir müsabakaydı ama Antalyaspor Karagümrük'e karşı biraz daha üstün oynadı. Zaten e, ben yorumlarımda da şunu söylemiştim. Bu karşılaşma bir veya sıfır arasında gidip gelir demiştim. E, nitekim e, oraya doğru giderken Antalyaspor golü buldu ve çok önemli üç puanla geri döndü. Ama bu hafta işi zor. Ben burada Beşiktaş diyeceğim. Geliyorum şimdi Ümraniyespor Sivasspor müsabakasına. Ümraniyespor birinci ligin hazırlıklarına büyük bir ihtimalle başlamıştır. Artık onların kurtuluşu yok. Ee, Sivasspor'da sevgili izleyenler iki hafta üst üste kazandı. Trabzonspor'u yendi, Antalyaspor'u yendi, Fenerbahçe'ye mağlup oldu. Şimdi ise e, İstanbul deplasmanına geliyor ama biliyorsunuz e, çok sayıda yani e, Sivaslı İstanbul'da yaşıyor. Takımlarını büyük bir ihtimalle bu karşılaşmada yalnız bırakmayacaklardır. E, ve belki de ev sahibi olacak Sivasspor. Burada da ben sevgili izleyenler e, sıfır ikiden yana gideceğim. E, geldim dördüncü müsabakaya. Konyaspor, Kayserispor. E, Konyaspor'da altı haftadan bu yana sevgili izleyenler e, mağlup olmuyor ve içeride dışarıda e, iyi oynuyor, kazanıyor veya berabere kalıyor. E, bu anlamda da şimdi Kayserispor'la oynayacaklar. E, Kayserispor'da sevgili izleyenler e, onlar da kompakt futbolu, açık futbolu seven, e, zevk veren bir e, takım e, ve bu karşılaşmada da yine gol veya goller çıkacaktır düşüncesindeyim. E, bu karşılaşmada direkt olarak e, ben e, sıfıra doğru yönelebilirim ama e, kazanan kim olur derseniz de burada ben e, Konya diyebilirim. Geldim şimdi beşinci müsabakaya. Bir taraf kümede kalmak istiyor. Bir taraf artık şampiyon olmak istiyorum yeter diyor. Çünkü taraftarlar sekiz dokuz yıldan bu yana bir bekleyiş içindeler Fenerbahçe taraftarları. Giresunspor'da ise devam etmek istiyor Süper Lig'e. Fakat bu karşılaşma çok ama çok zor geçecektir. Alexis Perez'in olmaması Giresun defansını bir hayli etkiliyor. Fenerbahçe burada galibiyete yakın taraf diyorum, iki diyorum. Ve geliyorum şimdi yaralı Aslan Galatasaray'a. Galatasaray Beşiktaş'tan bir puan alabilseydi yine büyük avantajı yakalamış olacaktı. O bir puanın bile şampiyonlukta ne kadar kıymetli olduğunu işte son haftalara gelirken daha iyi gözlemliyor ve görüyoruz. Konya'da kaybedildi. Beşiktaş karşısında kaybedildi. Burada bir oradan bir oradan alsan iki puan ederdi ama bunu yapamadı Galatasaray. Şimdi Başakşehir'le oynayacak. Başakşehir'in kadrosuna baktığımda kadroda çok sayıda tecrübeli, çok sayıda yetenekli oyuncu var ama takım oyunu yok.
Başakşehir'de. Onun da büyük problemlerini, sıkıntılarını çekiyorlar. Ve bir defans bloğu var ki o defans bloğu sevgili izleyenler bazı karşılaşmalarda evlere şenlik. Giresunspor mücadelesi bunun en büyük örneklerinden bir tanesidir. Galatasaray burada hata yapmaz diyorum. Ve Trabzonspor Ankaragücü. İki haftada sıfır çeken, kalesinde altı gol gören bir Trabzonspor yeni teknik adamıyla. Ankaragücü ise sevgili izleyenler toparlandı. Kasımpaşa karşısında galibiyeti kaçırdı. Ali Sowe yine e, iyi işlere imza attı ama son vuruşlarda Kasımpaşa kalecisi gollere izin vermedi ve karşılaşma başladığı gibi sona erdi. İşte bu karşılaşmada sevgili izleyenler her şeye açık bir mücadele. Onu belirtmek istiyorum. Trabzonspor iki hafta sonra kazanacak mı kazanmayacak mı? Soru işaretleriyle dolu. Çünkü Trabzonspor'a gerçekten de pek güven olmuyor. Ne yapacağını hiç kimse bu sene kestiremiyor. Ankaragücü de Trabzon'a en azından bir puana gelecektir diyorum. Ve ben bu karşılaşmada beraberlik çıkacağını e, pek de tamam bir puana gelecek diyorum ama e, beraberlik çıkacağını da pek tahmin edemiyorum diyeceğim. Neden derseniz çünkü Tra- Trabzonspor sevgili izleyenler üçüncü müsabakasında, yani Hırvat teknik adamla üçüncü müsabakasında kazanmak için çıkacaktır. Ha o e, boşlukları defans e, bloğunda yaşanacak e, açık alanları Ankaragücü'nde oyuncular değerlendirir mi? Değerlendirebilir. Hızlı e, oyuncuları var ve orada Ali büyük bir ihtimalle e, golünü atacaktır diyorum. Ben burada bir veya iki diyeceğim sevgili izleyenler. Ve geldim şimdi Almanya Ligi'ne, yani Avrupa'ya gidiyoruz. Spor Toto programında sevgili izleyenler ve Freiburg Leipzig. Köln karşısında bir sıfır galip gelen ev sahibi kendi evinde Hoffenheim'ı aynı skorla yenen Leipzig'i ağırlıyor. Zorlu bir müsabaka Almanya'da. Şampiyonlar Ligi'ni kovalıyor iki takımda ve son, son dört haftaya girildi. Asla ama asla hata yapmak istemeyen iki takım diyorum ve burada bir beraberlik çıkabilir. Eğer beraberliği bozarsa da burada bozacak takım ben Freiburg diyeceğim. Geliyorum şimdi Fransa'ya. Çok zor bir müsabaka. Haftanın en önemli karşılaşması e, olarak e, göze çarpıyor. Konuk ekip Marsilya, Paris Saint-Germain'in kendi evinde Lorient'e üç bir kaybetmesiyle beraber aradaki puan farkını beşe kadar indirdi ve umutlandı şampiyonluk yolunda. Lens ise bir maç eksiği bulunuyor ve yetmiş puanlı Marsilya'nın hemen arkasında altmış altı puanda. Yani arada dört puan fark var. Eğer galip gelirse kendi evinde bir puanı indiriyor. Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidebilmek için umutlanıyor. Marsilya ise Şampiyonlar Ligi'ni garantilemek istiyor. Aynı zamanda da son haftaya kadar şampiyonluk şansını kovalamak niyetinde ve bu karşılaşma sevgili izleyenler bir ve iki düşüncesindeyim. Şimdi geldim İngiltere'ye. Brighton Everton mücadelesini e, tabii ki şu anda Brighton severler e, heyecanlı bir şekilde bekliyorlar. E, takımları iyi gidiyor ve takımlarını da sonuna kadar destekliyorlar. İlk devresini dört sıfır önde kapattığı ve fişi çektiği mücadelede Wolves engelini geçti Brighton ee, ve kümede kalma mücadelesi veren Everton'la oynuyorlar. Everton'ın işi bir hayli zor. Yine Brighton ilk devreden büyük bir ihtimalle burada da fişi çekebilir diyorum. Ben ev sahibinden yanayım. Ve geldim şimdi on birinci müsabakaya. Newcastle United Arsenal. Arsenal ah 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 diyor. Neden? Çünkü son haftalarda sürekli olarak puan kaybediyorlar. Bir ara sekiz puan öndeydi. Manchester City'nin öndeydi ve şampiyonluk şarkıları söylenmeye başlamıştı. Ama olmadı. üç hafta üst üste berabere kalırsan şampiyonluk şarkılarını bir başka bahara bırakırsın. Ve öyle de oldu. Şimdi e, alınan beraberlikler ardından Manchester City'ye dört bir kaybedilmesi moralleri tamamen bozdu ve Arsenal'i adeta rüyadan uyandırdı. İyi bir rüya, rüya görüyorlardı ama artık rüyaları kabusa dönüşmüş durumda. Ve e, muhteşem bir sezon geçiriyor e, Newcastle United. Onlar da artık biz de Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyoruz diyorlar. E, onun için de mücadele veriyorlar ve e, şu anda e, sevgili izleyenler altmış iki puanla üçüncü sıradalar. Büyük bir çıkış yakaladılar. Burada Arsenal'ın işi bir hayli zor diyorum. Çok heyecanlı bir karşılaşma hepimizi bekliyor. Newcastle United Arsenal. Benim önceliğim, birçok kişi iki diyecektir. Fırat, Arsenal şampiyonluğu kolay kolay hemen bırakmaz, pes etmez diyecektir ama Newcastle kendi evinde harika oynuyor. Onun için benim önceliğim önce bir, ardından da yine Arsenal severler oluyor. Arsenal severler için de o zaman iki diyebiliriz burada ama ben önce bir diyeceğim.
Ve İtalya Ligi'ne geliyorum şimdi. Milan Lazio. İtalya Ligi'nde haftanın en zevkli, heyecanlı geçmeye aday müsabakaları arasında gösteriliyor bu müsabaka. İki tarafın da hedefi belli. İki tarafta Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyor ve kıyasaya bir mücadele var. Milan sevgili izleyenler geçtiğimiz yılın şampiyonuydu ama bu yıl lige iyi başlayamadılar. Devamında da kötü gittiler ve üst basamaklardan aşağı doğru indiler. Lazio da sonradan toparlandı. Onlar da şu anda ikinci sıradalar. Yerlerini kaybetmek istemiyorlar. Milan, Lazio. Ben önceliği bire vereceğim sevgili izleyenler. Milan artık kazanacaktır diyorum. Ha, Lazio zorlayacak mıdır? Mutlaka zorlayacaktır. E, sıfır düşünenlere de tabii ki saygım var burada. bir ve sıfır e, denilebilir. Roma Inter. E, Roma denince aklıma hemen böyle beraberlikler geliyor. E, Mourinho olduğu için. İlk devrede gol sesi çıkmayan karşılaşmada Milan ile yine bir bir berabere kaldılar e, ve Şampiyonlar Ligi'ni zorlamaya e, devam ediyor her iki tarafta. E, bu karşılaşmada da sevgili izleyenler e, yine benim önceliğim e, sıfır olacaktır. E, şöyle bir şey de var. E, Spor Toto Teşkilatı e, sürekli olarak e, aynı takımlarla mı anlaşıyor, aynı takımlarla mı çalışıyor? Başka ligler yok mu? Hep İtalya, İtalya. Bakıyorum e, Milan, bakıyorum Roma, işte e, Juventus, e, Napoli. Yani birçok lig var. Neden bu liglerle böyle sürekli olarak aynı takımları karşımıza çıkartıyor? Orası da soru işareti ve umarım yeni sezonda farklı liglere doğru, farklı tabii ki takımlara doğru yol alınır diyorum. İnanın ben de her hafta aynı takımları söylemekten yoruldum. Ve Atalanta Juventus müsabakası. Atalanta sevgili izleyenler açık futbolu çok seven, benimseyen bir takım ve onun için benim hoşuma gidiyor. Juventus'a geldiğimde ise Juventus'un puanları silinmişti. Mahkemeye başvurdular, mahkemeyi kazandılar ve puanları geri geldi. Geri gelince de ilk üçü içinde yer aldılar ve orayı zorlamaya çalışıyorlar. Şimdi ise çok önemli bir müsabakaya çıkacaklar ve aralarında beş puan fark var. Bu beş puan fark tabii ki aşağı çekilmesi için de Atalanta'nın Juventus'u yenmesi gerekiyor. Ama Juventus da sevgili izleyenler kolay kolay öyle müsabakayı vermez. bir ve iki diyeceğim ben buraya. Ve Napoli Fiorentina son müsabakamız. Napoli sokakları adeta gelin gibi süslendi. E, şampiyon olan takımlar oradan ders alsınlar diyorum.
Ve e, sosyal medyalarda var. Göreceklerdir sokaklar nasıl süslenmiş. İki tane balonla filan değil. Yani rengarenk. Oraya gittiğinizde e, o cümbüşü, o güzelliği hep beraber yaşayabilirsiniz, görebilirsiniz. Onun için örnek de teşkil etmiş Napoli bu anlamda. Ve e, şampiyonluk kutlanıyor. Maradona'ya armağan edilecek bu şampiyonluk. E, çünkü Maradona'yla e, dünyanın en iyi oyuncusu olarak gösterilen Maradona'yla şampiyon olmuşlardı. Daha sonra yıllar boyu beklediler. Şimdi ise o şans ellerine geldi ve kupayı kaldıracaklar. Ee, rahmetli Maradona'nın büyük bir ihtimalle sevgili izleyenler e, böyle e, mezarı başına gidilecek ve kupa e, orada Maradona'ya armağan edilecektir düşüncesindeyim ben. İç sahada ve dış sahada yoluna dolu dizgin devam ediyor Napoli. Hani ben şampiyon oldum e, bu karşılaşmada, ondan sonra e, ben e, iyi bir futbol sergilesem ne olur, sergilemesem ne olur mantığı yok onlarda. Her müsabakayı adeta adeta yeniden böyle hani e, lig başlıyormuş gibi oynuyorlar. Onun için ben e, burada bir diyeceğim e, ve son karşılaşmada haydi diyelim. Toto biraz olsun para yapsın diyelim. Orada bir de sürpriz yapalım. Bir iki de yanına ekleyelim. Ee, ama e, tabii ki burada e, sevgili izleyenler e, sürekli olarak e, dile getirdiğimiz bir şey var. Bütçeleri sakın ama sakın aşmayın diyorum. E, ve bütçeleri düşünerek de öncelik Napoli diyelim. Ama sürpriz severler için de orada bir ikiyi de eklemeyi unutmayalım diyorum. Ve geçtiğimiz hafta e, sizlere dört tane banko vermiştim. Bu dört bankodan üçü geldi. Bir tanesi yanılttı. O da Ankaragücü müsabakasıydı ama Ankaragücü'nün kaçırdığı goller vardı ee, ve e, o goller olsaydı Ankaragücü kazanmış ve bankomuzda yine tutmuş olacaktı ama ha, yine de e, dört müsabakadan üçünü e, sevgili izleyenler e, tutturdum. Onu da belirteyim e, sizlere. E, burada da yine e, şöyle bir baktığımda banko e, maçlara Fenerbahçe diyeceğim. Ben burada Galatasaray artık e, puan kaybına tahammülleri yok. Onun için iki takım diyorum ben burada. E, Avrupa'dan Brighton diyebilirim sizlere. E, ve e, kendi ligimizden bir müsabakayı daha e, söylemek e, istiyorum. O da sevgili izleyenler Adana Demir, Adana Demir Alanya'yı yenebilecek güçte diyorum. Ve yine Adana, Fenerbahçe, Galatasaray, Brighton bu müsabakaları sizlere vermiş oldum. İki dünya markası olan Ricoh ve Pentax'a çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Tekrar bu programda buluşacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.